Nasıl buldun Mücahit?
Muhteşem.
<laughs> Muhteşem gerçekten ya. Ha, İçeride normalde video resim çekinmek yok, yasak. Sözde işte onların kendi böyle eski el işçiliği e, şey gösterisiydi. Gösteriyi çekebildik. Ama içerideki ürünleri çektirmediler. Sözde onlara özelmiş. Ama ben Türkiye'de de aynı şeyleri gördüm yani. Hani öyle bir otant ayrı bir görmediğimiz bir cam işçiliği görmedim yani.
Yani
Standart bir cam işçiliğiydi.
yani Türk, Türkiye'de de yapılıyor cam işçiliği ya. Yani şey yok yani.
Aynen.
Buradakiler biraz çok aşırı pahalı olduğu için bilmiyorum yani. Çünkü aynısını başka yerde bulabilirsin diye mi şey, fotoğraf çektirmiyorlar acaba?
Ya da aynısını yaparlar. Ha, kopyalarlar da aynen.
Ha, ha kopyalarlar da bir de aynısını başka yerde bulabilme ihtimali var mı diye.
Aynen.
Mesela bence bulunabilir yani. Biraz
Aynen öyle. Maalesef.
bir tanesi kaç paraydı? dört yüz kırk euro.
Evet.
Yani çok uçuk bir fiyat.
Çok saçma bir fiyat yani.